Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni bir bisiklet moduyla karşınızdayım. Yukarısı dolu, aşağı kaçıyoruz. Şuradaki silah alıyoruz. Rush atıyoruz abi. 500 tane ses var her yerde. Şu bir. Ana. Sıfır vurdum, adam uçmaya başladı. Şu iki. Şu patlasın. Şu da yukarı kalksın. Biri kaçıyor, kaçma. Bu üçüncü rakibimiz. Şu dört. Hoho! Lan adamı ben indiriyorum, başkası kaldırıyor kardeş. Lan beyler, burada ne oluyor? Biraz sakinleşebilir mi herkes acaba? Lütfen. Çok ince. <laughs> Lan gene aşağı indi. Bir patlayabilir mi? Mermi kalmadı, mermi mermi. Arkadaş şurada mermi var mı? Adam geldi. Tamam. Abi sağır oluyorum galiba şu anda. Var ya, bir sürü adam var burada. Bir sürü, bir sürü. Şuradan ayak sesleri geliyor. Şunları da bir uçuralım. Lan! Lan sarı işaret çıktı. Adamı bayıldı sandım, bıraktım lan. Ulan be, ulan be. Şimdi adamda sarı işaret çıkınca ben adamı öldü sandım arkadaşlar. Bir mermi atsam belki ölebilirdi. Şu yapay zekamızı bir çekelim SLR'la. Bir tane daha. Ama yukarıda nereden baksanız 1000, aşağı yukarı bir 1000 hasar kastık arkadaşlar. Belki biraz fazla olabilir. Belki biraz eksik olabilir. Çok güzel oldu. <laughs> Çok iyi ya. Yukarıya bayılıyorum. Şimdi şunları çekelim çok hızlı bir şekilde. Burayı tutlayalım. Bana bir uzun şarjör lazım, bir de yanak dayanağı. İkisini bulursak her türlü burada oynarız abi. Bir adet buggy'miz var. Buggy geldi. Nereden geldi? Şurada. Şu aradan geçerken ben onu var ya, aha şurada yakalarım. Azıcık pusu. Oo, güzel bayıldı. Hemen bir bomba kafasına doğru. Biri daha var arkadaşlar. Bombayı atıp rushlayacağım. Tamam mı? Şöyle yakala kardeş. Geçmiş olsun kardeş. <laughs> Galiba ikisi de bitmiş. Kardeşlerim benim. Şöyle ilk killlerimizi çekelim. İlk 3 kill'i bu bölgeden aldık. Araba 4 kişilik. Bunlar da bayıldı. Büyük ihtimal kaldırılacaklar. Hemen lootları alalım.
Otomatik toplamam gene bozulmuş. Ya benim mouse bozulmuş arkadaşlar ya. Bazen dürbün kapanıyor ya kendi kendine. Mouse'un sağ klik GG abi gitmiş. Bana yeni bir mouse lazım. Bir de garantiye yollayacağım bunu. Tamam herhalde yeter. Her şeyi aldık ya. Yani bir şey kalmadı. İki tane kit atıp onun yerine şuradan enerji var. Bir tane şunu alayım. Ondan sonra gidelim. Rozhok'ta bir airdrop var. Şunu da alalım hemen arkadaşlar. Şöyle çok hızlı bir şekilde. Kardeş yok mu bir AVM? <laughs> 8x var. Olur alırız. Şunu atalım şunu alalım. Tamam. Devam ki. Şimdi burada ya bu modda ben bu modu çok oynamıyorum. Adam kaldırma yerleri var. Oralara rush atabiliriz arkadaşlar. Oralarda her zaman adam oluyor. Şöyle. Şuradaki buggy'e bir yatay geçiş yapalım. Yalnız şu sağda araba patlamış bir tane. Bir tane de yapay zeka mı koşuyor? Yapay zeka gibi. Ah be dostum ya. Artık öl. Artık ölmen gerekiyor. Evet. Adam kaldırma yeri dolu arkadaşlar. Oradan benim botu çalmaya çalışan hırsızlar var. Tamam mı? Onları bir öldürmem gerekiyor. Şimdi şurada mı acaba? Ulan arabanın tekeri adamın kafası gibi görünüyor aynı. Şurada yeni birini gördüm sanki. 1, 2, headshot ve body shot ben de yedim. PKC Hunter. Aa, adam lootlamış ki kaçıyor beyler. Ulan ne ara gittin geldin, alt üstü bottu lan. Gerçek adam bile değildi ya. <laughs> Adama bak. Risk aldığı şeye bak ya. Deli. Arkadaşlar buradan hemen çıkmam lazım yukarı doğru. Birazcık ortada sıkıntıya düşebiliriz. Hadi bakayım, şu duvar boşsa ben bunları her türlü alırım. Adam geliyor. Kaç kişi oğlum bunlar ya? 2 kişiydi, 3 olmuşlar. Şuradan bakalım abi. Daha önce buradan çok güzel fightlar çıkardık. Uzaktan uzağa bayarız, ondan sonra rushlarız. Abi bir ya da iki baygın, sonra takımı bitiririm. Şu bir. Ah be. Aslında beni de görmedi ama gene de şey yapamadım, vuramadım hiç. Biraz bug'a gitti galiba mermiler. Bak geldi gene. Bu çocuk kendini okutmuş oğlum. <laughs> Mermi adama gidince yol değiştiriyor. Oo, bir buggy bir McLaren geliyor. Onları tepede karşılayalım. Hemen şöyle tepeye doğru bir rotasyon. Buggy ortada kalmış. McLaren da buraya doğru geliyor. Gel buraya gel, yukarı gel. Gelmiyor. Gelme. Yakala headshot'ı. Çok güzel, temiz iş.
Nereden sıkıyor? Şuradan. Ah. İşte dürbün bozuk ya. Dürbün değil, mouse bozuk. Sağ tık bir çalışıyor bir çalışmıyor arkadaşlar. Evet, çat yer mi acaba? Oo. Ah be. Lan ikincisi de yemeliydi. Boynuna yedi herhalde mermiyi. Koluna moluna yedi gibi. Arkadaşlar bu arada Bageli'nin kili gelmedi. Adamı çalmışlar maalesef. Orayı kaybettik. Şuradan inceden bakıyor. Yine yedim bir tane. Kalkan kırılacak. Az bir geri çekileyim. Kit orada basalım. Yoksa öleceğiz burada. Bu arada videomuzu beğenen, paylaşan, takip eden, yorum yapan, YouTube kanalıma abone olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elleriniz, kollarınız dert görmesin. Hızlı bir şekilde yükseliyoruz. 3000 aboneye yaklaştık sayılır. Şimdi bu adamlar ne yapıyor beyler? Bu adamlar bir hazırlık içerisindelerdi. Kaçıyorlar. Bu adamları kaçırmasam çok iyiydi ya. Yani giderken adamları işaretledik. İki tane de öpücük bıraktık onlara M416 ile. Hemen peşlerine düşüyorum arkadaşlar şöyle. Ya ben o adamları bulamayacağım. 80 tane mermi kaldı arkadaşlar. Şu petrolden alışveriş merkezi var. Oradan bir 8 param var benim. Bir 4-5 tane mermi çekeceğim. Şuradaki meklerini açalım abi. Bunu açmadıydık. Allah! Lan! Aynı adam. Yoldan da geliyorlar. Bunları hemen almam lazım. Bunlar aynı adamlar. Buna arkadaşlar, buna tava atarım. Vallahi buna öleceğimi bilsem de bu adama çok güzel bir tava yapıştırmam lazım. Bu adamlar az önce benim bütün mermimi bitirdiler. Kill bile vermeden bir de kill çalıp gittiler abi. Bak şuradan bakıyor. Dürbün. Ufak bir mouse'un kazası şeyine uğradım. Kazığına uğradım. Herhalde bakmayacak. Yerinden ses seda var mı? O da kaçtı gibi. Arabayı mı alacaksın? <laughs> Arabaya gidecekken nasıl geri vites yapıyor? Fark ediyor musun? Bak bak. M4'te mermim çok yok ama şuna bir SLR'la sprey atarız. Arabayı almasın. Arabayı biraz hasarlayalım. 1 2 mermi değdi. Sisin içinden 2 tane mermi değdi. Bunları hiçbir yere göndermem ben. Bunları burada yakalarız, öldürürüz arkadaşlar. Başka. Aha kaçıyorlar. Bir dakika. Şimdi çıktıkları zaman onların birini bayarsam zaten bu takım biter. Hadi be. 4 tane mermiydiler ama herhalde biraz ona biraz ona. Kaçtı gitti adamlar. Şimdi şu tavaladığımız adamın lootunu bir alalım. Köşede durdu gibi onlar. Köşede durdularsa onları hep, ya öldürmeyi planlıyorum ama bir türlü planladığımız gibi olmuyor ya.
Arkadaşlar gitmişler. Ben bu köşede durduklarını sandım onların ya. Neyse o zaman şu M24'ümüzü alalım. Ondan sonra zaten bir şekilde fight'lara ve adam arama işlemlerine devam edeceğiz. Full Rush One Man Squad videolarımız devam ediyor. Şimdi şu drop'a doğru gideceğim arkadaşlar. Bir kask ve yelek yenileme ihtiyacımız var. Şu aşağıda bir tane buggy var. Acaba AFK mı, biri mi var yanında? Boş gibi. Yo, adam varmış içinde lan. Sprey. Hadi be. Ay, bir mermilik canı kaldı. Ah be, kalkan açtı. Ben o kalkanı kıracağım. Drop'u bırakıyorum şimdilik. Önceliğim şu adamı öldürmek. Onlardan olabilir arkadaşlar. Elbiselerini görmedim uzaktan. Seçemedim. Şu köşeden nice bir sprey ile. Beni görmedin mi sen ya? <laughs> Aa, bu adam Ali. Ali 38 816. Bu adam beni görmedi. Lan kardeşim gözünün önüne baksana ya. Kocaman arabayla geçtim. Gel bakalım Ali. Sana da bir tane tava. Herkese tava. Bebelere biberon. Bir tane daha M24 var. Chat, bunu da siz alın. Yerini biliyorsunuz, petrolüm burada, alırsınız. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Enerji enerji, loot mut, her şey çok iyi. Şu an 6 kill var. Birazcık kill'e ihtiyacım var. O kadar. Arkadaşlar sizlerden ricam. Hani birer tane ücretsizinden beğeni bırakanlara çok teşekkür ediyorum. Elleriniz kollarınız dert görmesin abi. Birini öldürdü bunlar. Açıktan koşuyorlar. Hadi biraz daha. 7 tane mermi değdirdik adama bayılsın diye ya. Ulan burada bunlar birbirlerini nasıl bir cover aldılar ben anlamadım kardeşim ya. Öyle bir cover yaptılar ki. Bu sprey o kalkanı kıracak kardeş. O kadar. <laughs> Bıraktı kaçtı adamı. Bıraktı kaçtı vallahi. Ulan adam ölmüş. Adamın lootunu almaya çalışıyor hırbo ya. Yalnız M416'nın ucu şişti abi ateş etmekten. Ben oraya bir yakın rotasyon atayım. Hala 150 mermim var. Arkadaşlar spreyi çok atarım oyunda. Fena da atmam. İdare eder spreyim. Yani böyle açıkta bir rakip buldum mu mermi bitene kadar kardeş. Hiç de korkum yok yani bitince ne yapacağım diye. Bir şeyler yaparız, sorun değil. Şu bombayı bir yakalasın şunlar. Evet, uçan bomba geliyor sevgili Arap arkadaşlarım. Yakalayın. Boom! Bir kill mi iki kill mi? Bir görünüyor. Evet. Ready. Bir görünüyor arkadaşlar.
Allah Allah. Adam adam yok. Ama bir ses var. Önümdeki adam bence ölmedi lan. Biz baygın çektik. Evet evet. Bak <laughs> sis geldi. Şimdi fazla görgüsüzlük yapmayalım. 3 kill aldık. Alan dışında orası. Alan geliyor. Şöyle aradan bir geçeyim ben şuralardan. Şöyle bir pozisyonda kalırsak arkadaşlar. Yalnız bu adam çıktı. Hadi kaçma, buraya gel. Buraya gel. Lan. Rotasyonda geç kaldım ya. Patlak tekerli jiple uçtu adam. Neyse. Sıkıntı yok. Biz de geliyoruz. Arkadaşlar fight'ı severiz ya. Hele bu silah sesleri falan oyunda dinmediği zaman bir zevk alıyorum oyundan, sormayın yani. Zorlu maçlar daha çok keyif veriyor bana. Açıktan koşan adamları severiz kardeş. <laughs> He, adamla karşılıklı şey yaptık ya. Ne derler? Drop shot. Drop shot. Ne? İşte yere yatarak sprey atmış. Türkçesi bu, İngilizcesini bilmiyorum. <laughs> Şurada bir adam var. Bunlar da aynı. Ya benim mouse'la sağ tıklama bozulduğu için bu keskin nişancı kullanımım biraz zayıfladı arkadaşlar. Kendi kendine açılıp açılıp kapanıyor falan ya. Garantiye yollayalım bakalım şunu birkaç güne kadar da. Ondan sonra durumu değerlendireceğiz abi. Şimdi solda MG sesi vardı. Orayı bence bırakalım. Çünkü yine alan gelecek. Şöyle shelter'ın diplerine doğru, duvarlara doğru ben geçsem iyi olur arkadaşlar. Arkadan. Hadi geçelim. Ne oluyor lan? Kolumu düzleyecektim ya. Bir kişi. İki de önde var. Üç kişi görüyorum önde. Şuradan headshot, body shot. Bir head, bir body, bir de omzuna değdi. 3 atış. Kiti basmamız lazım. Toplam kalan oyuncu sayısı ben hariç 5 arkadaşlar. Bunlara buraya gitsem acaba cover'da kalır mıyız? Kalmayız. Cover bu tarafa vermiş. Abi burası çok önemli. Burayı bak sola doğru geliyor bir tanesi de. Nasıl yapsak? Şu boost'u bir fullleyelim arkadaşlar. Fullledikten sonrası kolay. Galiba öndeki tepeye bir şey atacağım. Hani bir kafa atacağım ya, rotasyon atacağım. Hadi bir gösterin de göstermiyorlar. Bence bilerek göstermiyorlar, biliyor musunuz? Hani biliyorlar ya oyun sonu. Çak lan, ne çakalsınız siz var ya. Buggy sesini de yemediler. Mecbur gidiyoruz yani. Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bir sonraki alana kalırsam maçı satarız yani. Burada halletmemiz lazım. Atladık. Arka. Allah. Dürbün. Kalkan açmam lazım. Çok iyi. Arkadan da gelen var.
Helal be. Helal be. Helal be. Ulan mouse var ya. Seni çok seviyorum. Sevmesem şu an sana güzel bir headshot atardım mouse ama şunu da çekelim ya. Baksana abi. Sağ klik, sağ klik. Bir çalışıyor bir çalışmıyor. Kendi kendine deli midir nedir ya? Şunda kalkan var mı? Yok, hepsini bitirin zaten. Ya sizi öldüren adam ne atacak bu adamlara? Molotof mu atsın? Aha şurada. Diğeri de burada. Biri öldü arkadaşlar. Ayrı takımlardı zaten. Haydi bakayım. Son rakip. Yerde bitirmeyeceğim. Biraz vurdum, o yeter. Şu tepeyi molotoflayacağım. Tepeden de gelmesinler. Bir tane daha yapıştır. Son adam abi. Alana gidiyor. Nereye gidiyorsun? <laughs> Let's go bebeğim. Son adam tahta 5 liginden <laughs> arkadaşlar. Abi hasara bakar mısınız? 4534 hasar arkadaşlar. 14 kill, 1 kill için neredeyse 325-350 arası hasar vermişiz. Bu sezonun kendi hesabımdaki rekorunu ben an itibariyle kırmış bulunuyorum şu anda. Abi full rush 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 derken 14 kill'e böyle bir enteresan bir hasar çıkmış. Tabi yukarıda da 1K hasar kasmamızın da faydası vardı. Ücretsiz destek olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olan, takip eden, like atan ve diğer şeyleri yapan herkese çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay sevgili chat.